Selamlar. Anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Şöyle bakalım. Haziran birden itibaren borsamızda hacim altmış beş bin. Yabancı oranı otuz beş nokta şeyin üstünde. Devam ediyorum. Hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. yüzde otuz beşin üstünde, dikkat edin ay başında. Haziran'da. Haziran birde. Şurada bakın. bir Haziran. Şimdi devam ediyoruz. Evet. bir Haziran'da değil mi? Evet, bir Haziran'da. Devam ediyorum. Borsada BIST yüzün F K'sına bakıyoruz arkadaşlar. Ortalama sekiz buçukta. Ne zaman? iki Haziran'da BIST yüz ortalaması sekiz buçuk. Şu iki bin yirmi bir Ocak'ta maksimum on beşlerdeymiş F K'mız. Şu an e, bir ara yedilere yaklaşmış. Sonra en düşük yedi altmış üçmüş, sekiz buçuktaymış şu an anlık olarak. Devam ediyorum arkadaşlar. Önemli olan şeyleri. Ulaştırma sektörü. Devam ediyorum. Şirket bazında çok şey yapmayacağım. Ne diyor? Hacimde on hisse. İşlem hacmi artan on hisse. Endekste ağırlığı en yüksek on hisse arkadaşlar. F K oranı. Yani burada Ereğli yüzde on yaparsa endeksi yaklaşık yüzde on sallıyormuş arkadaşlar. Yani kendisi bir tavan yapsa endeksi de yukarı götürüyor. Yani düşünün yüzde dokuzu sadece Ereğli'den geliyormuş yani. Endeksin T H Y, Tüpraş, Şişe bunlar endekste çok etkin ağırlığa sahip olan hisseler. Neyse geçelim. Hacim arkadaşlar biraz düşmüş. otuz beşin üstündeyiz. Ne, üçüncü ay üç Haziran'da yine devam edelim. Çok önemli değil bunlar. Önemli olan şeylere bakıyoruz. üç Haziran'da arkadaşlar sıfır iki üç Haziran'da ama borsa sürekli yükseliyor. Haftalık yüzde altı düş, yükselmiş yani. Yabancı, yani borsa yükseliyor. Yabancı oranı yükseliyor mu düşüyor mu şimdi göreceğiz arkadaşlar. Yılbaşından bu yana yüzde ellinin üzerinde getiri sağlayanlara gösteriyor arkadaşlar. Biz bunların birçoğunu söylemiştik zaten. Alka, Egeser, burada Şişe, Cem T S bunlar bizim direkt banko şeyimizde, sistemimizde var. Bunlar da dipteymiş arkadaşlar. Bunların hiçbirini önerdik ve bizim sistemimizde hiçbiri yok. Dipteymiş ama TKFEN şu an için şeyde yani.
Aselsan vardı bizim sistemimizde ama sonradan almamıştık, eklememiştik. Ee, devam edelim. Şimdi önemli olan bilgileri ver, vermeye çalışıyorum. Yine borsa şöyle olmuş. F K'sı sekiz seksen üçmüş. En düşük yedi altmış üç. Yani en düşüklere yakınız demek istiyor. Şimdi arkadaşlar borsada günün özeti yüzde otuz beşin altına indik. Ne zaman? sekiz Haziran'da. Dikkat edin, sekiz Haziran ne zaman? sekiz Haziran şurada bu hafta içinde. Bir hafta öncesinde ben size ne dedim? Bunlar satış fırsatı arkadaşlar dedim. Yani yabancı borsayı üste çekerken satıp satıp kaçıyor arkadaşlar. Yani birilerinin eline verecekler. Dikkat edebiliyor musunuz? Birilerinin eline verecekler. otuz dördün altına indi işte. En fazla değer kazanan bir yüz endeks taş toprak değer kazanıyor. Yani taş toprak ve endeks gider mi? İşte ne oldu? Artık bu yabancı sağa sol kaçan yabancı taş toprak almaya başladı. Yani onları yükseltmeye başladı. Diğerlerini düşürmeye başladı. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. altıya kadar gidelim. Bakalım. Taş toprakla bu işler olmaz arkadaşlar. Ele verme sırası geliyor yani. Yılbaşından bu yana yüzde ellinin üstünde. Son on ikinin açığa satış. Borsadaki. Evet. Yine F K verilmiş. Ortalama dokuz sekiz seksen üçte şu an F K'larımız. Hacim elli sekiz olmuş. otuz dört nokta dokuz. sekizinci ayın. otuz dört nokta dokuz, otuz beşin altına indik artık. Şu grafik ne? Yılbaşı mevcut getirisi kaybettiren hisseler. Biz bunların bir tanesi bizde vardı arkadaşlar. Şunda şu var. Şunda şu var. Bu adam kendi hissesini ne yazık ki çöp etti. Bunun sahibi çöp etti arkadaşlar. Böyle bir sahip olmaz. Bu da yanlış şeyler yaptı ama yani biz yine kardan çıktık ama yani genel anlamda kaybettiren hisseler oldu bunlar. Şununla şunun sahibi aynı arkadaşlar. Yılbaşının yüzde ellinin üzerine getirisi. Bunların bir yarısını biz zaten şey yapmıştık. Bizim ucuz sistemlerimizde gözüküyordu. Şimdi e, temettü F K, temettü oranları yüksek olan şirketleri şey yapmışlar. Evet, yani burada anlayacağımız şu ki arkadaşlar. Bakın.
Kapanış. Bakın altmış altı nokta dörde çıkmış. Yani artık rekorları kırmışık hacim olarak borsada. E ne olmuş? İşte yabancı yine ele vermiş. Yine kaçıyor. Arkadaşlar yabancı kaçıyor. altı hisse yükselmiş, doksan dört hisse düşmüş. En fazla değer kazanan taş toprak olmuş. Yani bu yabancı gidiyor, güzel hisseleri satıyor arkadaşlar. Ereğli, Kardemir satıyor. Taş toprak alıyor. Yani endeks yükseldi gibi gözüküyor. Endeksi yani çok patlatmadı gibi gösteriyor ama bir noktada bakın doksan dört tane düşen hisse var. Yabancı oranı otuz beşin altında inmeye devam ediyor arkadaşlar. Hacimde rekor hacim kırılmış. Nasıl oluyor bu? Evet işte arkadaşlar böyle oluyor. İşte ayın kaçı? dokuzunda daha da düşmüş. Yani dokuzunda daha da düşmüş. onunun verisi varsa onunun evet on varsa gösterelim. Bakın şuraya bakın, BIST yüz almış başını gidiyor. Amerika'ya bakın eksi üç. Zannedersin ki sekiz yüz C D S Amerika'da var. Aşağıya patlıyor. Zannedersin ki e, perfect yatırım notunu alan Türkiye artı artı gidiyor arkadaşlar. Bunlar oyun. Yani bu oyunun sonuna geliyoruz. Yani ben zaten bir hafta iki hafta önce size ne dedim? Kaçış fırsatı, kaçış. Yani kademeli olarak yani yükseldikçe satabilirsiniz. Bu adamlar, yabancılar da öyle yapıyor. Borsayı yükselttikçe satıp satıp kaçıyorlar. Yani adam altı yüz milyon liralık satıyor, beş yüz milyon lira kalıyor. Nette yüz milyon satmış oluyor. Ama adam satmak için o altı yüz milyon liralık satıp beş yüz milyon almasa eksi on yapacak. O sattığından da zarar yapacak. O bilerek geriye alıyor ki endeksi düşürmüyor. Düşürmüyor, yüksekten satmış oluyor malını. Bu şekilde bu şekilde yavaş yavaş satarsa yüksekten satar, düşürmeden satar, para kazanaraktan çıkar. Ama adam altı yüz milyon T L'yi direkt sattığı zaman ne olur? Ne olur? Bir günde altı yüz milyon satıyor Bank of America. Bunu direkt satarsa ne olur? Endeks eksi on olur arkadaşlar. iki üç gün eksi on gider. İşte o eksi ondan satmak zorunda kalır elindeki malları. Adam niye eksi ondan satsın? Artı bir, artı iki, artı üç yapmak varken, artıdan yüksel, borsa yükselerek satmak varken işte böyle yapıyor. Yani altı yüz milyonu bir günde satmıyor. Diyelim o on günde satıyor. Yani altı yüz satıyor, beş yüz alıyor. Ertesi gün dört yüz satıyor, üç yüz alıyor. Nette yüz yüz satıyor. Nette çıkış yapmış oluyor. Ama borsada yukarı giderken çıkış yapıyor. Dikkat edin. Yani niye?
Karın, karını alıp çıkıyor adam. Biz de onu demeye çalışıyoruz. Ya yavaş yavaş çıkmak en mantıklısı. Yani kar alarak çıkmak. Bakın burada biz şahlanıyoruz gibi gözüküyoruz. Amerika batıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. onuncu Temmuz'un onu. İşte bu gibi gözükmeler, yani bu gibi gözükmeler sizi kandırmasın arkadaşlar. Bunlar gibi gözükür sadece. Bir noktada işler her şey her şey tersine çevrilir. O zaman anlayamazsınız. Yani mallar nasıl ele verildi anlayamadan böyle kala kalırsınız. İşte şunlar ele verilme operasyonu. Birkaç hafta böyle gidecek. Ondan sonra belki sert satacaklar. Yani bilemiyorum. Yani yukarı gitme emaresi görmüyorum ben. Evet. Devam edelim. Var mı? Evet. İşte hacimlere bakın arkadaşlar. Hacimin rekor düzeye geldiği zaman Perşembe günü, geçen hafta Perşembe, BIST negatifte. Niye böyle oluyor? Madem bu kadar rekor, BIST daha yukarı çıkması gerekmiyor mu? İşte yani adam kaçış için satıyor bu kadar şeyi. Bakın bu hacmi yükseltmesinin nedeni satıp çıkması arkadaşlar. Dolayısıyla yani dolayısıyla e, yabancının hareketini gördünüz. Yabancı ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Yabancı ele verip kaçmaya çalışıyor. İşte bunu yaparken de en üstten kaçayım diyor. Yani her şeyi bozup paldır küldür borsayı aşağı indireyim, zararıma satayım, gideyim, herkesi de zarar sokayım demiyor. İlk önce ben karımı alayım, ondan sonra kim zarar edecekse etsin diyor. Ee, burada BIST yüzün teknik anlamda baktığımızda anormal bir şey görmüyor, görmüyoruz ama e, şöyle e, yani düşebilir de bunun düşmesi devam da edebilir. Yani bu yani yükselecek diye teyit almıyor arkadaşlar. Şu kırmızı indikatörler düşecek diye teyit veriyor. Alttan yeşil yakmadıkça bu düşme ihtimali var. Ama e, bilemiyorum. E, şu an en sağlam dolar gözüküyor benim gözümde. Yani müdahale gelmezse en sağlam dolar. Bizim BIST yüz e, yani sanki anormal şeyler oluyor. E, hissede de yani hisse olarak e, en altta TKFEN'i görüyorum ben şu an. Bakın burada hmm, TKFEN, e, TKFEN'i görüyorum. Hmm, ne zaman? on sekiz nokta doksan iki. Yani şu an bugün tepki vermiş arkadaşlar. Eğer bu bu şekilde yataya binerse, şu Bollinger Bandı yatay olursa buradan tepki verdiği zaman şu kanalın içinde yürümesi gerekiyor. Ondan sonra yukarı tepki vermesi gerekiyor. Bu aniden yukarı tepki verirse arkadaşlar güzel bir tepki olmaz. Hızlı geri dönüş yapabilir. Ama bu Bollinger Bandı'nın içinde birazcık kalıp böyle bir küçük küçük ileri yukarı ileri yukarı da yapar. Ondan sonra dönerse yukarı o daha güzel.
Dolayısıyla bu şey olarak baktığımızda, teknik olarak baktığımızda mutlaka bu şey yapacaktır. Yani bir hissenin yükselme şeyi, indikatörü nasıl anlaşılır? Biz bunları al, al, anlıyoruz arkadaşlar. Ne zaman yükseleceğini. Nasıl anlaşılır? Bakın şöyle yükselir. Böyle bir yatayda gelir. Yatayda ileri gider. Daralır, daralır, daralır. Ya aşağı inecektir ya yukarı çıkacaktır. Aşağı inerken çıkarsın. Sonra yine daralır. Bakın burada ya aşağı inecek ya yukarı çıkacak. Yani burada artık o kadar dar ki artık mesafeler. Yani bakın şu şunla on üç nokta elli sekiz ile on dört nokta yirmi altı arası. Yani siz on dördün üstüne çıkınca buy geçiyorsunuz. on dördün üstüne geçince buy. Zaten burada bir kere yukarı çıkacak sinyali vermiş. Buradan artık aşağı düşmez. Burada bir sinyali vermiş. Burada daralmış, yüzde doksan ihtimal yukarı çıkacak ve yukarı çıkıyor arkadaşlar. Burayı yakalamak önemli. Biz buraları yakalıyoruz. Yani BIST yüzde de şunu göstereyim. İşte şu an çok ucuz yükselecek diyorlar. BIST yüzde bakın şu an bu, bu görünüm yükselme görünümü değil. Bu görünüm düşme görünümü arkadaşlar. Yükselme görünümü nasıl olur? Bakın burada ben size söyleyeyim. T K F E'nin grafiği gibi yine aynı. Daralıyor, daralıyor, daralıyor. Bakın burada yine bir yeşil yaktı. Ondan sonraki daralmada çok büyük ihtimal yukarı de devam edeceğiz diyor. Biz de burada artık buralarda malın yarısına giriyorsunuz. Buraları atınca malın tamamını giriyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu, buralarda zaten sinyal yakıyor. Ama buradaki sinyal, e, bu buradaki sinyaller artık yani yükseleceğini yükseldi. Bundan sonra üretecekse sinyal düşme sinyali üretecek. Bakın burada bir düşme sinyali üretmiş ama çok kuvvetli değil. Yine üretir arkadaşlar. Biraz daha çıkıyor gibi yapar. Daha büyük bir kuvvet düşme sinyali üretir. Bu şu iki yüz elli günlük ortalamanın bir kere altına gitmeden yukarı gitmez arkadaşlar. Yani bakın iki yüz elli günlük ortalamanın bir kere altına inmeden götürmezler. Dolayısıyla benim tahminim bir düzeltme gelecek. Gelecek. Yani götürürlerse de yani tehlikeli sularda olmuş oluyor. İş biz tehlikeli suları istemiyoruz. Bakın B T C de aynı. Ma- mantık olarak düşünürseniz B T C'nin analizini yapayım. B T C de aynı arkadaşlar. B T C gidecekse, gidecekse bakın bu gidecekse nasıl gider? Böyle bir daralan üçgen oluşur. Bu daralan üçgen hiç genişle, pardon üçgen demişim, yatayda boru oluşur. Bu boru hiç genişlemeden bu içindeki aşağı iner yukarı çıkar. Eğer bu sertçe aşağı kırılacaksa arkadaşlar bu boru genişliyor bakın. Bu boru genişlediği zaman bu aşağı kırıldı anlamına gelir. Eğer bu yukarı doğru kırılırsa yukarı genişler. Ondan sonra rally başlar. Bu rally hazır, yani bu rally'yi hazırlık yapmış bu ama bir şeyler ters gitmiş, tam tersine aşağıya kırıyor. Bakın buralarda öyle bir şey yok. Buralarda girilmez arkadaşlar. Bakın buralarda girilmez. Nerede girilir? Ben size bunun gibi bir formasyon yakalayacaksınız bir kere.
Bakın böyle o formasyon, bakın bu formasyon o formasyon değil. Dikkat edin. Bu değil. Niye? Bakın bu düşüş aşağı yönlü dönük ya. Bu, bu formasyon aşağı yönlü olduğu için o tehlikeli bir formasyon. Ee, bakın şu formasyon o dediğim formasyon. Bunu bir kere yakalayacaksınız. Bakın bunu burada yakalayacaksınız. Görüyor musunuz? Bakın bu daralmayı burada yakalayacaksınız. Bundan sonra kırılırsa sertçe gidiyor. Yatayda o daralan boruyu bakın burada da yatayda daralan boru. Bakın ne kadar gitmiş. Yüzde kaç gitmiş? Göz yüzde otuz iki gitmiş. Yani bir kere yatayda daralan boru olacak. O boru aşağı kırılmayacak. Aşağı kırılırsa arkadaşlar bakın bu aşağı kırılmış. Bu yine daralmış. Aşağı, aşağı kırılmaya şuralara geldiği zaman satış çıkacaksınız. Bu teknik, yani hayat kurtaran veriler bunlar teknik anlamda. Ee, burada da en sonda bakın, bakın bu aşağı yönlü olduğu için buralar tehlikeli. Aşağı yönlü olmayacak, yatay olacak bir kere. Yani birçok zaman girilmez, yani birçok zaman diliminde girilmez. Girilebileceği şey bunlar. Eğer benim tahminimce şuralarda daha da daralsaydı bu boru, o zaman yukarı gitme ihtimali olurdu. Şu an aşağı yönlü kırmaya başladığı için sıkıntı büyüdü arkadaşlar. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da bakın yatay boru oluşmadı. B T C'de yatay boru vardı. En az yukarı kırsaydı çok güzel bir şey olacaktı. Bunda yatay da yok. Bunda aşağı giden var arkadaşlar. Bunlar aşağı giden olduğu için burada, burada aşağı giden olduğu için bundan zaten korkun. Yani bakın bu da aşağı gidiyor, bu da aşağı gidiyor. Yani burada, yani buralarda kararsız. Yani buralar girersin yüzde elli kazanırsın, yüzde elli kaybedersin. Buralar kazanır, kararsız. Ne, nereler kararlı? Ee, kararlı olan yerleri göstereyim. Ethereum'da nerede kararlı? Bakın öyle her zaman karşısına gelmiyor. İşte burada bir kararlılık oluşmuş. Daralmış. Ne zaman? T iki bin bir senede bir olmuş bu. Başka nerede olmuş? Bakın burada olmuş. Yani B T C'nin olduğu yerlerde olmuş arkadaşlar. T iki bin yirmilerde, iki bin yirmilerde böyle bir fırsatlar verilmiş. Bir de iki bin yirmi birde bir kere fırsat, bir daha fırsat. Yani bu şu, şunu demeye çalışıyorum. Yani bu fırsatlar her zaman gelmiyor. Şu an için fırsat yok arkadaşlar. Bu belki düşecek. Yani bin dört yüz, bin olsa, bin olsa ben girer miyim? Ben yine girmem. Niye girmem? Arkadaşlar ya işte burada diyebilirsin kaç bin oldu? dört bin, beş bin oldu. Bana ne? İsterse yüz bin olsun arkadaşlar. Böyle kumar şeylere girilmez. Nereye girilir? B T C'ye girebilirsin. Ama ne zaman? O formasyonu yakalaman gerekiyor. Mesela biz o formasyonu nerede yaka-, yakalayacağız? Şu an o formasyonu bizim Türkiye'deki hisselerden Tofaş'a bakıyorum. Yok formasyon. TEKFEN'e bakıyorum arkadaşlar. İşte Tekfen'de o formasyon var.
Tekfen'de formasyon yakalanıyor. Niye? Bu yatay değil artık, pardon aşağı dönük değil bu boru. Şimdi bu boru en alttan bir kere yeşil yakmış. Bu, bu bunun üstüne götürecek. Üstünde de bu yeşil noktanın üstüne çıktıktan sonra direkt yukarı gidecek arkadaşlar. Yani teknik analiz böyle yapılır. Hani de, diyebilirsiniz ya bu borunun, yani ben size şunu söyleyeyim. Bak yani şuradan tepki vermiş. Şurası sat bölgesi. on sekiz kırk dokuz sat bölgesi. Ondan sonra on dokuz seksen beş buy bölgesi. Şu an on dokuz seksen beş alış, direkt alış bölgesi. Aslında şu an yeşil yaktığı için alıma geçmeniz gerekiyor. Yani yatırım tavsiyesi değil bu arada. Alımına geçmeniz gerekiyor. Yani diyelim yüz birim paranız var, elli birim aldınız. Şu, şu yeşilin üzerinde bir gün kapattıktan sonra direkt girmeniz gerekiyor. Eğer geri çekildiğini görürseniz çıkın hemen. Yani niye? Buralar sert kırılım bölgeleri. Ya üste sert ya alta sert. Ama bu aşağıdan yaktığı için arkadaşlar artık alta sert kırılma ihtimali çok çok azalıyor. Dolayısıyla işte burada e, bazen böyle hisseleri yakalayabiliyorsunuz. Ben şu an bunu yakaladım arkadaşlar. Yatırım yapacağım mı bilmiyorum. Yatırım yani bu yarından itibaren, yarından tez yok, yukarı dönecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ne zaman dönmeyebilir? Şöyle bir şey. Bu formasyon çok güzel. Okey, ama BIST yüze de bakmak lazım. BIST yüz negatif görünümlü olursa bu dönmez yukarı. Yani şu yeşil noktanın üstüne çıkmaz. Yani hisse bazında yakaladık ama bir de endeks bazında yakalayacaksınız. Hem hisse hem endeks. Yani sadece hisse iyi olabilir ama endeks de yine dönüş şeyi sergilerse o zaman double kazanacaksınız demek. Yani bakın burada endekste dönüş şeyi yok. Ya o zaman ne yapmamız gerekiyor? O zaman TEKFEN'i yakaladık mı? Yakaladık. O zaman yine gireceksiniz. Deneyeceksiniz yani. Diyeceksiniz ki şuralara stop, buralara A buy koyacaksınız. Şu noktalı çizginin üstünde direkt buy koyacaksınız. Dolayısıyla izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bunun bir kesin yüzde yüz bir şey diyemezsiniz borsada. Ama hem borsa hem endeks hem hissede aynı şeyleri yakaladığınız zaman patlayacaksınız. Hiç kaçırmayacaksınız. O zaman iyi bir şekilde kazanç olur arkadaşlar. Dolayısıyla teknik anlamda da bizim incelemelerimiz bu şekilde oluyor. Ee, hisselerde bu formasyonlar kolay yakalanmıyor arkadaşlar. Bakın şöyle yapayım ben.
Bir senelik bakalım. Bakın bu formasyonu, bakın bu kadar indikatörün yeşil yaktığı formasyonu ne zaman vermiş onu bak gösteriyorum. Bakın burada vermiş, gördünüz mü? Bakın bu daralmış. Bundan sonraki ralliye bakın. Gördünüz mü? Yani iki bin yirmide bir sene önce vermiş. Öyle kolay kolay vermiyor arkadaşlar bu formasyonları. Bir kere bir düşürüyor insanı, bir kere şey yapıyor, bıktırıyor. Ondan sonra veriyor bu formasyonu. Şu an burada vermiş. Ha ne olur hissenin arka planı nedir? Bozuk mudur? Şey midir? İşte Rusya savaşı var mıdır? Etkiliyor mudur? Bilmiyorum. Ama bu formasyonu verdiğine göre bundan sonra pozitif etkileneceği kesin yani. Bunlar pozitif alıp götürecekler arkadaşlar. Herkese iyi günler.